Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den bir ilk tarihe geçen doğalgaz anlaşması. Değerli izleyenler, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, BOTAŞ ve Macaristan M V M şirketi arasında doğalgaz anlaşması imzalandığını açıkladı. Bakan Bayraktar, Türkiye'nin ilk kez sınır komşusu olmayan bir Avrupa ülkesine doğalgaz ihracatı gerçekleştirdiğini belirtti. Bayraktar yaptığı paylaşımda, BOTAŞ ve Macar V M V şirketi arasında imzalanan doğalgaz anlaşması ilk kez sınır komşumuz olmayan bir Avrupa ülkesine doğalgaz ihracatı gerçekleştireceğiz. Türkiye Avrupa'nın arz güvenliğine katkı yapmaya devam ediyor dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.